Evet, hepinize merhabalar tekrardan. Hayırlı uğurlu olsun. 25. enerjimizin adı çıktı. Saltanat ötemiz sonsuz. Peki saltanat ötemiz sonsuz ne demek? Zümrüdüanka frekansına yükselmek nasıl olur? Biz bu modüllerde neler öğrenebiliriz? Neler dönüştürebiliriz kendi içimizde? İşte bunların hepsini Refik Korkmaz eğitimlerinde 1., 2. ve 3. modüllerinde öğrenebilirsiniz. Benim adım Deniz İnce Schack. Beni rehber olarak yanınıza isterseniz dünyanın neresinde olursanız olun hiç sorun değil, çünkü biliyorsunuz teknoloji harika, online bu eğitimleri verebiliyoruz. Eğitimleri Almanca ve Türkçe veriyorum. Bunun dışında telefon numaramı söyleyeyim size. +49 175 64 122 91. Bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Facebook ve Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Sayfama isterseniz bir göz atın. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.